Bu videoda React Server Component'ten bahsedeceğiz. React Server Component uygulama performansını iyileştirmek için sadece serverda çalışan React komponentlerini yazmamızı sağlayan bir yoldur. Yani serverda çalışan bir komponent yazacağız. Bunun aksi durumu client'ta çalışan komponentler. Client'ta çalışan komponentleri de ayarlamamız gerekecek uygulamamızda. Ama serverda çalışan komponentlerin, yani React Server komponentlerin avantajlarından bahsedeyim biraz. Daha hızlı bir yüklenme imkanı. JavaScript'in yüklenmesini beklemeden serverdan aldığı cevabı bize döndürüyor. Daha küçük bir client bundle, serverda çalıştığı için client bundle büyük olmuyor. S E O dostu bir yazılım, kaynaklara daha hızlı erişim, X S S ataklarına karşı daha güvenli, yani güvenlik kısmını da halletmiş oluyoruz bir nevi. Dezavantajları ise component state kullanamalıyız. Server komponentte component state kullanılmaz, yani use state çalışmaz. Life cycle metotları da kullanılmaz. Yani use effect de çalışmaz. Use state, use effect ya da eventler, on click, on submit, on change gibi event kullanmak istiyorsak client component kullanmamız gerekecek.